Merhabalar, merhabalar. Modlu Hardcore'a devam ediyoruz. Şu anda evimin dibinde tam <clears throat> tam önümde bir Aha, duyuyorsunuz sesi. İskelet var. Aferin kurt. Kurt öldürdü mü onu? Hayır. Çok pişmiştim mi? Hah. Canım çok az. Bu hardcore burada bitemez. Sesler duyuluyor. Don. Don artık. Şuradan kaçak giriş yapsam çıkıp bir şey yapabilir miyim acaba? Gerçekten yok ya. Gerçekten yok. Hı. Ha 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 ha. Yemek. <clears throat> Yemek. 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 Yemek, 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 yemek. Niye popom dönüyor bana? He? <clears throat> Orada yemek bir gördüm mü? Yemek gördüm mü? Yemek. Yemek, yemek, yemek. <clears throat> Yemek üstündür. Değildir. Ben sıkıştım. Yemek. Gel buraya yemek sana gel. Keşke kış böyle şey biyomunda doğmasaydım. Böyle biyomda. Biraz tahta toplamam lazım. Madene ineceğim. Oradan demir bulacağım. Demir eşyalar yapacağım. <clears throat> Sonrasında <laughs> bir şekilde derin madenlere inip <clears throat> elmas bulmaya çalışacağım. Ve böylelikle bundan sonra boss'u yenmeye çalışacağım. Ve boss'u yendikten sonra hardcore görevimi başarmış olacağım. Görevim ejderhayı öldürmek değil bu feder. Bu feder, bu feder. Bu feder şuradaki tüm tüm boss'u yemek. Tabi şu, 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 şu ama bu da olabilir. O yüzden dur. Bu, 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 bu dışında hepsini. Çünkü onlar boss değil. Bu, bu hem boss hem değil. İlk önce bir iglo'ya gidelim. Yemek. Sen de yemeksin. Kabul et, yemeksiz. Yemek kaçma benden. Bir de karın diye bir yere gideceksin. Korkma ya. Ha bir de diğer dünyaya gideceksin. Bunun koordinatları ne? Dur. Bakalım. Sakın bakmayın ha. Sakın, sakın.
Heh. Neymiş? Eksi sekiz yüz on dur şurası. Eksi sekiz yüz on alt, alt, altmış dört yüz alt, yüz altmış üç. Ha? Ben, dur ben bunu ezber tutamam. Botum var. O zaman kask. Ama olmaz ki. Şu olması lazım. Kitaba yazmam lazım. Kitap nasıl yap yazılıyordu? Ha, nasıl yapılıyordu? Bir çubukla mı? Hayır, o kitaptan değil. Olmaz. Neyse, yapacak bir şey yok. Kaçtı? Ko sekiz yüz altmış dört yüz altmış üç. Tamam. Ben bir eski evimi bulmaya çalışacağım. Burası geçmek için. Geç. İçinde de hiçbir şey yok ya. <clears throat> Akşam oluyor. sekiz yüz on altmış üç yüz altmış üç. Git koş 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 koş. <clears throat> Hayır, koşamıyorum. sekiz yüz on. sekiz yüz on sekiz. Canavarlar doğdu. Çünkü bir iskelet gördüm. İskelet. Orada. Enderman. Gittim. Buradan. Oh, Enderman gitti, tamam. Hadi hadi uyu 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 uyu. Oh, uyudum. <clears throat> Enderman geri döndü. He, Enderman. Hey, Enderman. Bir şey görmediniz. Sonraki modda devam.